Biliyor musun Shivangi, sana deliler gibi aşık olmamın sebebi de bu. Beni ikna edeceğini biliyordum ve her zaman bunu yapmanın bir yolunu buluyorsun canım.
Çünkü ben her zaman doğruyu konuşurum ve ben...
Sen ne?
Ama...
Sen ne? Sen ne?
Yapma Rocky.
Söyle. Söylesene.
Rudra o bardağa uyku zehri koydu. Seni bayıltmak istiyor. Ama kendi zehrimi de o bardağa koyacağım. Hayatın boyunca aklını başına toplayacaksın böylece. Bu bael yaprağı yılanlar için bir zehirdir. Biz yılanlar onu yersek ölürüz. Ama sen bir insansın. Bu yüzden ölmeyeceksin. Ama içine zehrimi de koydum. Şimdi bu yaprak seni zehirmiş gibi etkileyecek. Şimdi bu bael yaprağını bardağına koyacağım. Ve sen öleceksin.
Hadi söyle bana, ne diyordun?
Sadece senden çok hoşlandığımı söylüyordum.
Hepsi bu kadar mı? Sen de benim gibi çocuksun. Benden hoşlanıyor musun? Ben çikolata mıyım? Hadi bakayım. Eğer söylemezsen o zaman...
O zaman ne?
O zaman ben de bunun hepsini kafama dikerim.
Hayır Rocky, o bardakta benim zehrim var. Onu içme. Rocky bu zehri içerse ölecek. Onu nasıl durdurabilirim?
Rocky bu uyku zehrini içerse bütün planım mahvolur.
Bayılana kadar içmeye devam edeceğim bu gece. Tabii sen söylersen durum değişir.
Olmaz. Bu kadar içmeyi kaldıramazsın sen Rocky.
Asıl sessizliği kaldıramıyorum. Söyle çabuk. Yoksa yemin ederim hepsini içerim bir dikişte. Bir. İki. O, ne? Shivangi.
Ben içtim ama ne yazık ki bu sadece elma suyu. Beni kandırdın.
Senin kadar kandıramam. Bu sefer seni bırakıyorum. Ama bir dahaki sefere duymak istiyorum.
Tanrı'ya şükür sonunda Shivangi'den kurtulabilirim.
Shivangi ile kalsam iyi olur.
Shivangi neden bu kadar acı çekiyor? Az önce ona uyku zehri verdim. Bael yaprağı mı? Uyku zehrinde bael yaprağı ve bu bael yaprağına bulanmış bir zehir var. Bunu kim yaptı ha? Shivangi bir yılan. Bir yılanın zehri başka bir yılanı öldüremez. Ama bir yılan için bael yaprağı zehirdir. Ve Shivangi onu içti. Shivangi ölebilir. Shivangi. Shivangi.
Rudra, sanırım biri beni zehirledi. Ama ben bir yılanım. Birinin zehri beni nasıl etkileyebilir ki?
Shivangi. Bael yaprağı. Seçan'ın sana bael verdiğini nasıl söylerim ha?
En azından bana teşekkür et. Bugün benim sayemde o senin.
Onu öldürmeye çalıştın. Zehrini bael yaprağına karıştırdın. O ölebilir.
Evet, ölebilir. Evet, ona zehrimi verdim. Ama onu almak istiyorsun değil mi? O zaman git ve zehrin panzehrini alıp ona ver. Onun kahramanı ol. Kalbini kazan. Onu kazan. İstediğim bu değil mi? Yani ben öyle yaptım ve Bael'e gelince. Zehri bardağı onunla koydum. Hem Bael yaprağı sadece yılanlar için zehirdir. Shivanya onunla nasıl zehirlenebilir? O sıradan bir kız. Anladın mı beni? Sıradan.
O bir yılan ve sen de bunu bilmiyorsun. Zehrin onu öldüremez. Ama Bael yaprağını yedikten sonra kesinlikle ölebilir. Hayır. Shivangi'nin ölmesine izin vermiyorum. Onu kurtaracağım. Ne olursa olsun. Shivangi'ye bir şey olmasına izin vermeyeceğim. İstersen şey yapabilirim. Ama ben öyle biri değilim. Şu anda sadece seni kurtarmak istiyorum.
Şimdi asıl oyun başlayacak. Bugünden itibaren Shivangi'den nefret edeceksin Rocky. Ondan gerçekten nefret edeceksin. Çünkü bugün Shivangin hiç düşünmediğin şeyler yapacak Rocky.
Hayır büyük anne.
Merhaba. <laughs> Bugün senin günün ve bu senin partin. Hadi bir şeyler daha içelim.
Şaka mı yapıyorsun sen? Şaka yapıyor da evet. Senin neyin var? Sen içmek mi istiyorsun?
Neyin var senin Rocky? Partinin havasını bozuyorsun. Bir tane olsun.
Hayır.
İçmek istemiyor musun? İyi, tamam.
İyi tamam mı? İyi tamam da ne demek? Sen ne yapıyorsun? Nen var senin?
Ben mi ne yapıyorum? Asıl sen ne yapıyorsun? Bu partiyi sen veriyorsun. Ve bana kısa bir giysi gönderdin. Sonra o giysiyi giymemi istedin. Giymek istemediğimde bana kızdın. Sonra da bugün bir şeyler içmem gerektiğini söyledin.
<laughs>
Şimdi kendimden geçtim ve bana ne yapıyorsun diyorsun.
Ama
Bu kadar çifte standart hoş değil Rocky.
sessiz ol. Herkes bize bakıyor.
Herkes neyimizi izliyor? Kırılan kalbimi mi? Evet, kırılan kalbimi. Kalbim kırıldı. Bir şeyler içmeye ihtiyacım var. Kesinlikle var.
Bakın ben çok üzgünüm. Shivangi iyi değil galiba. Aksi takdirde böyle yapmazdı.
Hadi dans edelim Rocky. Eğlenelim. Tamam mı sevgilim?
Kendine gel, utandırıyorsun.
Tanrım.
Shivangi, Shivangi. Bak şu anda herkes yemeğini yiyor. Yemekten sonra bol bol dans edeceğiz, tamam mı? Ama şimdi değil.
Tanrım ne yenge. Herkes gittikten sonra dans etmenin ne anlamı var ki?
Aa,
Dansın eğlencesi partinin ortasında olması değil mi?
Shivangi dur.
DJ nerede?
Shivangi.
DJ nerede? DJ müzik çal. Hadi. Hadi DJ.
O gitti. Bu basit görünümlü kız ne hale gelmiş hanımefendi. Size tekrar tekrar söylüyorum. Bu kızda bir sorun var hanımefendi. O bir...
Yılan.
Evet.
O bir yılan değil. Kara yılan. Shivangi ile Rocky'nin arasını açmak için bir şeyler deniyor. Kıskançlıktan nasıl da karardığına bir bak. 7 can alsa bile hala kapkara kalacak. İyi olmayacak. Kötülük yapmaya devam edecek. Bu kara yılanı sonsuza kadar kara listeye alacağım artık.
Durdurun müziği. Aliye, Avni gelin buraya.
Rocky.
Hadi.
Hadi götür.
Ben gitmek istemiyorum.
Dostlarım, teşekkür ediyorum.
Rocky.
Geldiğiniz için çok sağ olun ama parti bitti. Lütfen gidebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Siz beni nereye götürüyorsunuz?
Yenge her şey yolunda, odana geldik bak.
Aliye, Avni, sadece bir dakika.
Yenge.
Odamın nerede olduğunu biliyorum. Ben gidebilirim lütfen.
Yenge biz seni odana bırakacağız ve sonra gideceğiz.
Aliye, kendi başıma gidebilirim. İkiniz de buradan gidin hemen.
Ama yenge.
Gidin.
Tamam.
Harika Seşa. Asıl partin şimdi başladı. Çünkü Rocky'nin kalbinde Shivangi'ye karşı bir nefret filizlendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.